Hanımlar beyler, sevgili YouTube oyun kaptanına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomuzda sizlerle birlikte on bin x takipçi <laughs> farmı yapacağız. Tabii ki de öyle bir şey yok. Çayınızı kahvenizi alın efendim. Arkanıza bir yaslanın, rahatlayın. Bu videonun olayı ne derseniz on bin abone özel teşekkür mahiyetinde sizlerle bir sohbet etmek istiyorum. Ve her şeyi en başa saracak olursak YouTube'a nasıl başladım? Bu fikir hani aklıma nereden geldi? Normalde oyun kanalı açmak gibi bir niyetim yoktu. Hatta iki üç yıl önce sırf sohbet muhabbet olsun diye motovlog kanalı açmaya niyetlenmiştim. Hayatın koşuşturmacasından dolayı hani kamera aldım, ekipman aldım, böyle video çekmek için her şey hazırdı. Tabii bir türlü fırsatım olmadı. Daha sonra gel zaman git zaman bu kanalı ilk videomuzu abi iki bin yirmi yılında Mayıs ayında yüklemiştik. Yani bir yıl önce, şu anda iki bin yirmi bir yılında Mayıs ayındayız. Koskoca bir seneyi arkamızda bırakmış bulunuyoruz. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz yıl Mart, Nisan aylarında dünya genelinde bir Covid patlak vermişti ve sokağa çıkma yasakları olsun, kısıtlamalar olsun, hani virüsün yayılmaması için önlemler alındı. Haliyle abi evde bir ay geçti, iki ay geçti, böyle yani oturuyorum evde ve her yer kapalı. Tam anlamıyla hayatın durduğu noktaya gelmişti. Ve insan fıtratı gereği bir şeylerle uğraşmak zorunda ki bir zaman sonra boş boş oturmaktan, saatlerce, günlerce geçirmekten artık insan kafasına kurmaya başlıyor. Artık hayatı sorguluyor, kendisinin bir işe yaramadığını düşünmeye başlıyor. Yaşamanın anlamı yok diyerek böyle farklı düşüncelere giriyor ki kısaca boş boş oturmaktan contalar bir gevşiyor böyle. Her neyse, pandemi günleri evdeyim. Her zaman olduğu gibi Knight Online oynuyorum. Farm kovalıyorum, F T, J R'ye giriyor çıkıyorum. En azından kendime şunu söylüyorum. Yani belirli bir yaşa gelmiş olarak evet ailemin evinde yaşıyorum hala ama ailemden, hani babamdan para istemiyorum. Kendimi döndürecek kadar bir miktar kazanıyorum. Ama hani bunun bir sonu yok, bir geleceği yok. O yüzden pandemi sürecinde boş zamanımı değerlendirmek için başka şeylere yönelmeliyim diye bir düşünce oluştu. Ve aklıma ilk gelen şey YouTube oldu. Zaten aklımda geriye yönelik motovlog kanalı açmak vardı. Ama motovlog gene yapamazdım. Biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı varken tutup motovlog çekme gibi bir muhabbet olmaz. Sonuçta motorun üzerinde gezerek yaptığın, hani bir yerleri tanıttığın veya sohbet olarak yaptığın bir şey. Haliyle motovlog kanalı askıda kalmaya devam etti. Ne yapabilirim diye düşünürken böyle abi elimin altında bulunan on on beş yıldır oynadığım, hani halen de oynamaya devam ettiğim ve alt tapta bulunan Knight Online geldi aklıma. Yani sonuçta Knight'tan bir sınav yapsalar arkadaşlar, yılların tecrübesi, oynamış birikintisi, saatler, günler, yani o sınavdan kalmam neredeyse imkansız gibi bir şey. E ben de YouTube kanalını açmak için neden Knight Online olmasın diye sordum. Böylelikle YouTube'a ilk girişimizi Knight videoları çekerek başlamış olduk. Tabii nereden nereye geldik? Diğer yandan insan ne oldum değil ne olacağım diye sormalı kendine. Gene de ilk günden günümüze kadar, bugüne kadar beni destekleyen takipçi dostlarıma, sizlere teşekkürlerimi sunmaktan geçemem. Tabii ilk videoyu yüklemeden önce bazı olaylar oldu ki abi. Hasta gibi oynadığım bu Knight Online ekran kartı olmayan bir çöp bilgisayarda oynanabiliyor. Halihazırda Knight oynadığım bilgisayarda ne yazık ki biraz hani çöp denmez tabii ki de ama skalenin gene üstünde bir bilgisayar. Ama O B S'dir, video kaydıdır, render'dır, yayın yapma tarzına girdiği zaman bilgisayar yani kendinden geçiyordu. O B S'i açtığım zaman bilgisayar donuyordu, oyun donuyordu, takılıyordu. Hani bilgisayarı böyle kendine getirmek için böyle açıp kapama düğmesine basılı tutup kapatıyordum. Tekrar açmam gerekiyordu. Yani kısaca bilgisayarım en düşük ayarlarda O B S'te video kaydı yapmıyordu. Yani render vesaire bir kenara kalsın. Video çekmek için, yayın yapmak için ne lazımdır diye araştırırken iki şey var arkadaşlar. Bir, kayıt programı. O B S, Bandicam gibi oynamış olduğunuz oyunları kaydedecek bir program. İkinci olarak da Premiere Pro veya Vegas gibi kaydetmiş olduğunuz videoları editleyecek bir edit programı. Tabii video kaydetmek ve editlemenin yanı sıra bunları gerçekleştirmek için de sağlam bir bilgisayara, sisteme sahip olmanız gereği. Ve halihazırda YouTube'a girme isteği içimde doğduğu zaman da elimdeki bilgisayar video kaydetmek ve renderlamak için yeterli düzeyde değildi. Tabii bu bilgisayarı bana yıllar önce yurt dışına çıkarken kendi biraderim hediye etmişti. Hani okulda lazım olur, canın sıkılır, oyun oynarsın diye. O yüzden o bilgisayarın yeri her zaman bende ayrı olacak. Bazı şeyler unutulmaz. Anlatmaya çalıştım böyle kısaca, YouTube'a girmek için karar verdim. Kolları sıvadım. İçerik üretmek nedir abi? Knight Online videolarıyla gireceğiz dedik. Ona da karar verildi. Tabii karar <laughs> vermek önemli ama o kararı icraata sokmak için de elinizdeki ekipman da önemli. Hani belirli bir yaşa gelmiş bir birey olarak aileme tutup da bana bilgisayar alın diyemem, böyle bir şey diyemezsiniz de. O yüzden önümde iki seçenek vardı. Bir, işe girecektim, çalışacaktım ki okullar zaten pandemiden dolayı kapalı. Çoğu meslektaşım, öğretmen arkadaşlar diyelim, ücretsiz izne postalandılar bu pandemiden dolayı biliyorsunuz. Yani iş bulma olayı kenarda kalsın, bu imkansız gözüküyordu. Bir diğer yöntem ise hayatımda böyle hayatıma dair attığım zarlardan, o anlardan birisi oldu. Aylık beş kuruş gelirim yokken hayalimi gerçekleştirmek için abi gittim ben kredi çektim. Video kaydetmek, edit yapmak, hani yayın alemine girebilmek için orta halli bir bilgisayar toplamış olduk. Olduk diyorum çünkü hani yayın için nasıl bir bilgisayara sahip olmam gerektiği konusunda bilgim yoktu ve bu konuda Enes adlı arkadaşım bana yardımcı olduğu için kendisine ayrı bir teşekkürlerimi sunuyorum. Yani gel zaman git zaman videolara editledik abi, bilgisayarımızı topladık, yavaş yavaş videoyu yükledik YouTube'a ve şu anda bu videoyu izleyen sen, oyun içinde P M atıp iyi dileklerini ileten arkadaşlar olsun, D C'den Instagram'dan mesaj atan dostlarımız olsun, buralara kadar hep birlikte geldik sevgili dostlarım. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim ki tüm parayı kasaya ayırdığım için monitör için para kalmamıştı. Kanalımızda ilk videolara baktığınız zaman böyle tam ekranda oynattığınızda kenarlarda bir siyahlık görmelisiniz. Çünkü videoları çektiğim ve editlediğim monitörü şu anda ekranda görüyor olmalısınız ki bildiğiniz tüplü monitördü. Yani ne bileyim dostlarım ya, düşünsenize bu zamanlara kadar gelmemizde sizlerin gerçekten büyük önemi var. Çektiğim kredi ödemiş oldum. Şu anki kullanmış olduğum monitörün inceliği şöyle göstereyim. Serçe parmağımın kalınlığından daha ince arkadaşlar. Bu yayın dünyasına girmek istediğim zaman önceliğim hiçbir zaman maddiyat olmamıştı. Farklı düşüncelerim vardı ve daha sonradan para kazanıldığını öğrenince böyle her şey para için olmaya başladı. Şu anda bile reklamı dayayacağım size para kazanacağım. <laughs> Yok öyle bir şey. Hani videoyu paylaşayım, binlerce izlensin, parayı kırayım gibi bir düşüncem yoktu gerçekten. Zaten o kafayla bir iş, hani sadece YouTube değil, hangi işe olursa olsun o kafayla girdiğiniz zaman tutmaz arkadaşlar. Önceliğiniz videonun kalitesi, yaptığınız işin saygınlığı, kalitesi olmazsa siz önceliğinizi para olarak görürseniz o işten hani bir beklentiniz, böyle bir şeyiniz olmasın zaten. Yani o kafayla da mesela yayın alemine girdiğiniz zaman ki zaten çok giren insan o yüzden giriyor. Ha, YouTuber'lar da, Twitch'çiler de, yayıncılar da çok kazanıyor. Ha, oturdukları yerden para kazanıyor bunlar. Vergi de ödemiyorlar. Zihniyetine girdiğin zaman abi, bir ne sen yaptığın yayından zevk alırsın, yaptığın editler işkence gelir, ne de seni izleyen adama o hissiyatlı, o hazı veremezsin. Ben YouTube'a girerken şöyle bir alışkanlığım vardı ki ve hala hazırda hala devam ediyor bu alışkanlık. Yalnız yaşadığım için hani böyle bir sofra kültürüm yok. Sofra kurayım, gideyim mutfakta oturayım, yemek yiyeyim tarzı bir şey yok bende. Zaten yalnız olduğun için böyle bir ortam sessiz olduğu için yediğin yemekten bile zevk almıyorsun. Böyle cüsseme bakıp bıyık altından ne gör yok diyenleri duyar gibi. <laughs> Ve ben bu yalnızlığımı kiminle giderdim derseniz yayın aleminde on yıldan fazladır ya da on yıldan fazla, evet on yıldan fazladır bulunan, sevgi ve saygıyı elinde tutan Pinti Panda'yla, yani sevgili Tuna abi. Ekran karşısında yemeklerimi yerken bana kendisi eşlik ediyor. Hani bu konuya neden girdim soracak olursanız, bir gün oturdum gene yemeğimi yerken Tuna abi izliyorum böyle. Daha kanalı yeni açmışım, yeni sistemi toplamışım, ilk videoyu yüklemişim, böyle izlenme bile yok. Video izlenme bile <laughs> almıyor yani ilk günler, ilk zamanlar. Biliyorsunuz kendi kendime konuşma gibi bir kırıklığım var ve dedim ki Burak, acaba sen de bir gün böyle yemek yerken, çayını kahvesini içerken ekran karşısına geçip seni sevdiği için, saydığı için ve yani, yani izleyen birileri olur mu diye düşündüm ya. Ben neden yayıncı olmak istiyorumun cevabını işte o an, o kıvılcımla hissettim arkadaşlar. Bir yıl önceye kadar ilk günümüzden bir yıl sonra, yani günümüze kadar on bin aboneyi geçmiş bulunmaktayız. Bugünlere gelmemi sağlayan, daha doğrusu hep birlikte gelmemizi sağlayan, bunlar hep sizlerin sayesinde arkadaşlar. Ne kadar teşekkür etsem gerçekten az. Yani böyle bir konuşma yaptığım bir yüz bin, bir milyon <laughs> aboneye ulaştığımız günleri görür müyüz? Gerçekten çok uçuk rakamlar, çok uçuk sayılar geliyor. Ama şu anda bugün bu videoyu farm veya motovlog değil, P K videosu değil, hani sana karşı bilgi aktarabileceğim bir video olmadığını bildiğin halde belki yüz kişi, belki beş yüz kişi izleyecek, hani on bin kişi bile izlemeyecek, bunu biliyorum. Zaten izlenmenin bir on bin izlenmenin de ya da yüz bin izlenmenin de bir önemi yok arkadaşlar. Asıl önemli olan şey ne biliyor musunuz? Sırf sohbet muhabbet olsun, oyun kaptanı yüklediği için görüp tıkladın ve bu videoyu izlemek istedin. İşte asıl önemli olan şey sensin.
Sen. Evet, teşekkürlerin, sevgilerin en büyüğü sana gelsin diyorum. Aynı zamanda daha çok başında olduğum yayın dünyasında bana destekte bulunan, hani sadece bu sponsorluk maddi açıdan değil arkadaşlar, fikirlerimi, düşüncelerimi her konuda beni destekleyen Bino Game ailesine ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Daha fazla zamanınızı almamak adına izlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. O zaman sağlıcakla kalın efendim diyeyim. Kaç yıl geçer bilmiyorum ama bir sonraki yüz bin abone özel videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.